Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Anayasanın üçüncü maddesinde de dile getirildiği üzere Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Bölücü faaliyetler devlete, millete, vatana, ecdat yadigarı emanetlere ve elbette şerefli tarihimize ihanettir. Irak ve Suriye'yi parselleyen, İran'ı çevreleyen, terör örgütlerini besleyip palazlandıran, eğitip donatan küresel emperyalizmin nihai hedef ülkesi Türkiye'dir. Terörizmin hiçbir ma- türevi makul ve meşru değildir. Terör örgütleri arasında tasnif yapmak, taraf tutmak, siyasi ve stratejik amaçlar kapsamında teröristleri silahlandırıp sahaya sürmek, farklı ülkelerin üstüne salmak bir terör yöntemidir. Esasen İnsanlığa kastetmektedir. Çünkü terörizm yalnızca Türk milletine değil, tüm insanlığa doğrultulmuş kanlı ve kalleş bir silah. Bu silahın ucundan kim ya da kimler tutuyorsa, egemenlik haklarımıza, vatanımızın bütünlüğüne, insanlarımızın hayatına hangi alçaklar musallat oluyorsa ahlaken, hukuken açık hedef olanlardır. Hem dost ve müttefik taslayıp hem de terör örgütlerini Türkiye'ye karşı provokate eden ülkeler tarihi bir çelişkiden ziyade potansiyel bir husumetin içindedir. Menfur niyet sahiplerinin eşkalini biliyoruz. Oynanan bayağı oyunların farkındayız. Fakat teslim olmayacağız. Taviz vermeyeceğiz, boyun eğmeyeceğiz. Korkuyu yene yene, korkulukları yıka yıka, zalimlere direne direne, ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diye diye Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi ve egemenlik haklarını sonuna kadar muhafaza ve müdafaa edeceğiz. Bölücü terör örgütü P K K'nın bir Ekim Ankara saldırısından sonra sınır ötesine düzenlenen operasyonların da arkasındayız. beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgelerine hava harekatı icra edilmiş, örgütün kontrolünde bulunan petrol kuyuları ve depolama tesisleriyle birlikte hainlerin saklandığı mağara, sığınak ve barınaklar vurulmuştur. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz gecenin karanlığında Suriye'nin kuzeyini milli mühimmatla ışıl ışıl aydınlatmış, teröristlerin tepelerinde bombalar yağdırmıştır. Bunun yanı sıra altı ve sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihlerinde de operasyonlar kararlılıkla devam etmiş, cani terör örgütünün beli kırılmıştır. Türkiye'ye saldırmanın ödenecek bir bedeli vardır. Türk milletinin huzur ve güvenliğini bozma emelinin mutlaka ağır sonuçları olacaktır. Hep söyledik, yine söylüyoruz. Bölücü terör örgütü için emniyetli bir alan, kaçıp kurtulacağı bir saha kalmamıştır. Vakit terörün ve bölücülüğün kökünü kaynağında kurutma vaktidir. Son terörist kanlı silahıyla teslim olasıya veya etkisiz hale getirilesiye kadar durmayacağız, dinlenmeyeceğiz. Sahte dost ülkelerin hiçbirisini dinlemeyeceğiz. Kuşkusuz terörle mücadele, teröristle mücadele değildir. Bu mücadele zaman ve mekan üstü, tarihsel perspektiften beslenen yüksek akıl ve algı gerektirmektedir. Olanı, olmuşu ve olacağı bütüncül ve derinlikle şekilde yorumlayan analitik bakış demek olan terörizmle mücadele vizyonunun gereği neyse Türkiye Cumhuriyeti Devleti yerine getirmektedir. Terörle mücadele, terörün inisiyatif ve ön aldığı süreçte her ölümden sonra gösterilen günlük tepkiler olmayıp devamlı surette bir adım önde bulunmayı, terör örgütünün eylem kapasitesini doğru okumayı, terörist kadrosunun doğru tespitini, örgütün yardım ve yataklık yapan muhasım unsurlarla bağ ve bağlantılarını isabetle değerlendirmeyi şart koşmaktadır. beş Ekim iki bin yirmi üç tarihli hava operasyonu esnasında bir adet izansız hava aracı, insansız hava aracımız Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri varlığı tarafından tehdit algılanarak düşürülmüştür. Gayri hukuki bu hasmane müca-, müca-, müdahaleyi yanlış buluyor ve kınıyorum. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre SİHA'mız meşru müdafaa amacıyla düşürülmüş. Neyin meşruluğundan, neyin müdafasından bahsedildiği muammadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin kuzeyinde ne işi vardır? Petrol kuyularının etrafında teröristleri nöbete dikerek varmak istediği yer neresidir? A B D'nin yaptığı meşru müdafadır da peki Türkiye'nin yaptığı nedir? Aldatıcı sözlere, akıl çelici mesajlara, ayak oyunlarına lüzum yoktur. Amerika Birleşik Devletleri P K K, Y P G siperinden insansız hava aracımıza resmen ateş açmıştır. Durum bu kadar berraktır. Ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri P K K, Y P G ile aynı deliktedir, aynı hizadadır, aynı hedeftedir, aynı kümededir. Ve NATO ittifak ortağı bir ülkeye teröristler lehine güç göstermesi yapmaya teşebbüs etmiştir. Bu tablodan ilk çıkan ilk netice art niyetliliktir. Bu tip bir ittifak yapma yapısının böylesine sakat ve sancılı müttefiklik ilişkisinin bağlayıcılığına inanmak, güvenilirliğine itibar etmek akıl ve mantık işi midir? Amerika Birleşik Devletleri'nin aynısını iki Ekim bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Ege Denizi'nde de yapmış, deniz kuvvetlerimize ait bir muhrip gemimize sözüm ona yanlışlıkla füze fırlatarak beş vatan evladımızın şehadetine ve yirmi iki vatan evladımızın da yaralanmasına neden olmuş. Milli hafızaya mıh mı çakılan ve dört Temmuz iki bin üç tarihinde Irak'ın Süleymaniye kentinde yaşanan çuval hadisesini de asla unutmuş ve unutacak değiliz. İnsansız hava aracımıza saldıran Amerika Birleşik Devletleri'nin bir süre sonra Türkiye'nin terörle mücadelesinde yanındayız mesajı vermesi taktik bir hamle, kurnaz bir açıklamadır. Bırakınız yanımızda olmalarını, ayağımızın altında dolaşmasınlar, başka bir şey istemeyiz, başka bir şey de dilemeyiz. Geçtiğimiz cuma akşamı Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın sosyal medyadan Türkiye'nin Suriye'deki operasyonuna karşıyız açıklaması, hemen sonrası da bu açıklamanın silinmesi de örtülü bir tehdit olarak yorumlanmalıdır. Karşımıza kim çıkarsa çıksın, felek her türlü esbab-ı cefasını toplayıp gelse de haklı mücadelemizden dönmeyeceğiz. Terörle ittifak kuranları, teröristlerle tüfek çatanları tarih bir gün yargılayacak, insanlık vicdanı da mahkum edecek. Gündemde bulunan Irak ve Suriye'ye Türk Silahlı Kuvvetlerinin gönderilmesini esas alan Cumhurbaşkanlığı tezkeresine de Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak sonuna kadar destek olacağız. Bu suretle evet oyu kullanacağız. Gelinen bu aşamada Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir imtihanla karşı karşıyadır. Kılıçdaroğlu terörden rahatsızsa, partisi teröre mesafeli ise hodri meydan diyorum. Çıksınlar, nerede durduklarını açıklasınlar. Şehit ile cani, kahraman ile hain, maktul ile katil, melanet ile millet arasında seçim yapmakta tereddüt geçirenler, tercih zorluğu çekenler, bununla yetinmeyip tezkereye itiraz etmeye hazırlananlar Türkiye'nin muarızı, Türkiye'nin karşı cephesidir. Bu şer ve bölücü cephe mutlaka mağlup ve mahcup edilecek. Kılıçdaroğlu'nun görüşülecek tezkereye geçtiğimiz yılda olduğu gibi hayır demesi halinde milletvekili arkadaşlarıyla beraber bayrağa, vatana, millete ve şehitlere alenen ihanet edeceklerin akıllarından çıkarmamaları tavsiyemdir. Bizim tarafımız Türkiye'dir. Bizim yerimiz milletimizin tertemiz vicdanıdır. Bizim rotamız demokrasi, yönümüz lider ülke, Türkiye, Türkiye, Türk ve Türkiye yüzyılıdır. Cumhur İttifakı'nın kaderi Türk milletinin kaderiyle bir ve aynıdır. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz gidebildikleri yere, yere kadar gitmeli, ister havadan, ister karadan ne kadar hain ve haşerat varsa mıntıka temizliği, mücavir topraklarını terörden arındırmalıdır. arındırmalıdır. Duamız ve desteğimiz güvenlik güçlerimizle beraberdir. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Allah alayını korusun, kollasın. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde habis nitelikli terör ve bölücülük uğrunu kesip koparacağız. Devletimiz azimlidir, muktedirdir, mutlaka da başarılı olacak.